Mental sağlığımı korumak için ayda bir yaptığım o alışveriş. O kadar çok şey aldım ki ne aldığımı unuttum. Vespa Lego. Avokado peluş. <laughs> Çok tatlı. Şöyle Flying Tiger'dan iki tane dünya güzeli bardak. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım. Şal. <laughs> Böyle kalpli bir pijama takımı ama şu an tam gösteremiyorum. Telefon kılıfı ama böyle simli. Çok şeker. Kılıfa takmak için charm. Bunlar el yapımıymış bu arada. Şunlar falan cam. O yüzden çok hoşuma gitti. Ama sonra başka bir mağazada daha güzelini buldum. Sonra da bunu aldığım için alamadım. Onu, onu biraz hatırlayacağım ama bu ikisini böyle matchleyeceğim. Bence tatlı olacaklar. Böyle bir çanta. Ay belki biliyorsunuzdur. Bunların da buralarına böyle bandana gibi bir şey sarıyorlar. O sonradan aklıma geldi. Keşke onu da alsaydım dedim ama bir de böyle bir çanta var. Böyle bir şey hediye ettiler bunu aldığım yerden. Şöyle farklı farklı şeyler çıkabiliyormuş ama netlemiyor. Ay beğendiğim çıktı, inanmıyorum. Evet, bir sonraki ayki alışverişimde görüşürüz artık. Bay bay.